Eller göğüs kafesinin önünde birleşsin, rahat bir oturuştasın. Şimdi yavaşça sırt üstü bir şekilde mata uzan. Başının altına bir şey varsa çek. Burundan nefes alıp burundan veriyoruz ve sağ dizini göğüs kafesine doğru çekip ellerini dizinin altından tutarak sağ bacağını kendine doğru çek. Yavaşça koltuk altına doğru dizini getir. Ve şimdi Happy Baby'ye geç. Sağ ayak tabanı yukarıya doğru bakıyor. Sağ elle de ayağının dışından tut. Sol dizini de bükerek sol ayak tabanını yere bastır. Sol ayağını uzat. Sağ kolunu yana doğru aç. Sol elinle sağ dizine bastır. Ve omurga twist. Omuz başları yerde olsun. Nefesin akışkan, burundan alıp burundan veriyorsun. Şimdi sağ kolunu yavaşça yukarıya doğru kaldır. Verdiğin nefesle dizine gel, sağ elinle sağ dizine. Ver nefes, sağ el sağ dizde, al nefes, aç sağ kolunu sağa doğru. Bu harekete nefesin hızıyla devam et. Al nefes, açıl, ver nefes, sağ el sağ dizde. Yavaşça sağ dizini kendine doğru çek tekrar. Sağ ayak tabanı yerde, sol bacak uzun. Ve sağ bacağını da uzat. Bu sefer sol dizini bükerek göğüs kafesine doğru çek. Sol koltuk altına doğru getir sol dizini. Kalça birazcık daha yana doğru genişlesin ve açılsın. Şimdi sol bacakta Happy Baby. Sol ayak tabanı yukarıya doğru bakıyor. Sol elle sol ayağın dışından tut. Sağ diz bükülü. Sol kalçanın açıldığını hisset. Nefesleri sol kalçaya doğru gönder. Ve yavaşça sağ bacağını ileriye doğru uzat.
Ve sol dizini sağa doğru sağ elinle bastır. Bakışlar sola doğru. Sol kolunda ileriye doğru uzasın. Aldığın nefesle kolunu yukarıya doğru kaldır. Verdiğin nefesle sol el sol dizde. Al nefesi, sol kolunla yana doğru açıl. Bakışlarınla da elini takip et. Ver nefesi, sol el sol dizde. Nefes hızınla yapmaya devam et. Ve yavaşça duralım. Sol dizini birazcık daha bastır, sağa doğru. Yavaşça bırak sol dizini. Sol ayak tabanı yerde. Ve şimdi sol bacak da uzasın karşıya doğru. Yerde dümdüz yatıyorsun, sırt üstü. Ayaklarla matın dışına doğru, sola doğru çıkmaya çalış. Ve sol ayak bileğini sağ ayak bileğinin üzerine getir. Kollarla da aynı şekilde sola doğru esne. Ve sol elinle sağ el bileğinden yakala. Bir ay pozisyonunda sola doğru esne. Burada bedeninin sağ kısmının esnediğini hissediyor olman lazım. Nefeslerini bedeninin sağ tarafına doğru yönlendir. Yavaşça ortaya doğru gel. Ve bu sefer sağ yana doğru bacakları getir, ayakları matın dışına çıkart. Ve sağ ayak bileği sol ayak bileğinin üzerine geliyor. Kollarla da sağa doğru uza. Ve sağ el bileğiyle sol el bileğini tutarak çek. Bu sefer bedeninin sol kısmı esniyor.
Nefesler akışkan, devam. Burundan alıp burundan vermeye devam et. Yavaşça tekrardan ortaya doğru gel. Sol dizini bük, sonra sağ dizini bük. Ve dizlerine sarıl, kendine doğru çek. Başınla da dizlerine bir öpücük kondur. Başını tekrardan yere koy. İstersen olduğun yerde kal, istersen sağa sola doğru yavaşça sallanarak alt beline masaj yapabilirsin. Yavaşça bırak tekrardan dizlerini. Momentum kullanarak oturuş pozisyonuna gel, geri yuvarlan. Birkaç kez tekrarla bunu. Ve bittiğinde bir bağdaş pozisyonuna gel. Ve yavaşça dört ayaktasın. Dizler kalçaların tam altında, eller de omuzların. Aldığın nefesle göğüs kafesini karşıya doğru aç. Verdiğin nefesle başınla göbek deliğine doğru bak, sırtı yuvarla. Kendi nefes hızında al nefes, karşıya doğru açıl. Ver nefes, sırtı yukarıya doğru yuvarla, bakışlar göbek deliğinde. İstersen burada devam et. İstersen de prana nefesi takip ederek omurganın istediği yöne doğru üst bedenini esnet. Boynunu da dahil et bu harekete. Şimdi elleri birazcık daha ileriye doğru al. Sırtı yukarıya doğru yuvarla. Ve yavaşça çocuk pozuna gelmek için kalçalar ayaklara doğru ağırlaşıyor. Kollar istersen önde, istersen bedenin iki yanında olabilir. Alnın yere gelmiyorsa eller alnın altında olabilir destek için.
Yavaşça bir oturuşa doğru gel. Sağ el yerde, sol kolla sağa doğru esne. Ve istersen sol kolunu dirsekten bük ve sol eli sırta yerleştir. Bakışlar sol dirseğe doğru. Şimdi tekrar ortaya gel. Bu sefer sol el yerde, sağ kolla sola doğru uza. Sağ dirseğini büküp yine sağ elini sırtına getirebilirsin. Tekrardan ortaya doğru gel. Eller dizlerde. Gözler kapalı. Nefes alıp nefes ver burundan. Elleri karşıya doğru uzat ve yavaşça göğüs kafesini aşağı doğru indir. Eller matın sağ ve solunda. Önce sağ ayak sonra sol ayağını yukarıya doğru bir kaldır. Aldığın nefesle kobraya kalk. Göğüs kafesini karşıya doğru aç. Verdiğin nefesle aşağıya doğru in. Al nefes, kobra. Ver nefes, aşağıdasın. Aldığın nefesle kobraya kalk. Ve sağ omzunu yere doğru getir. Al nefes, yukarı kalk. Bu sefer sol omuz mata doğru esniyor. Al nefes, tekrar yukarıdasın. Ve yavaşça nefesini verirken üst beden aşağı doğru ağırlaşsın. Eller alnın altında destek oluyor. Hmm. Şimdi yavaşça Sphinx'e doğru kalk. Dirsekler omuz başlarının tam altında. Ver nefesi, göbek deliğine doğru bak. Al nefesi, göğüs kafesini karşıya aç. Kendi nefesine biraz devam et. Ver nefes. Pelvik yukarıda, bakışlar göbek deliğinde. Al nefes, karşıdasın.
Yavaşça Sphinx'teyken başını bir yöne doğru çevirmeye başla. Burada boynun zorlanıyorsa tam tur değil, yarım tur olarak döndürmeye devam edebilirsin. Boynun rahat ettiği sürece başını kocaman daireler şeklinde sağdan sola veya soldan sağa doğru döndürmeye devam et. Nefesler akışkan. Ve şimdi ters yöne doğru yine kocaman daireler çiziyoruz. Turu tamamladığın zaman yavaşça dur. Tekrar eller alnın altına destek olsun. Üst beden yerde. Ellerden aldığın destekle çocuk pozuna doğru gel. Kalçalar topuklara doğru ağırlaşsın. Alın yerde, eğer ki yere gelmiyorsa ellerini üst üste koyarak alnının altına destek olabilirsin. Yavaşça gel dört ayağa. Ve sol ayağı sol elin dışına doğru getir. Lizard pozu. Sağ ayak parmakları mata takılı. El parmakları parmak ucunda.
Çöktüğün bir noktada değil, dik durduğun bir noktada olmaya çalış üst bedenle de. Yavaşça elleri ileriye doğru uzat. Sol ayağını da ileriye doğru yürütebilirsin ve sol dizini düzelt. Üst bedenle de sol bacağın içine doğru esne. Ardha Hanumanasana. Biliyorum birazcık derin ve zorlayıcı bir poz. O yüzden nefeslerle yardımcı ol kaslarının gevşemesine. Tekrardan dizini bük ve sol dizi arkaya doğru getir. Bu sefer sağ bacak sağ elin dışına doğru gelsin. Eller parmak ucunda, göğüs kafesi karşıya doğru açık. Nefeslerle yumuşat kalçayı. Ve şimdi elleri ileriye doğru yürüt. Sağ ayağı da ileriye doğru yürüt. Ve bu sefer sağ dizi düzelt. Üst bedenle sağ bacağın içine doğru ağırlaş. Tekrar dört ayağa gel. Buradan Malasana'ya geçeceğiz. Yogic Squat. Ayaklarını matın dışına doğru aç. Eller göğüs kafesinin önünde birleşsin. Dirseklerle dizlerin içinden dışarıya doğru ittiriyorsun. Bu seni çok zorluyorsa bir bloğun üzerine de oturabilirsin. Omurgayı düzeltmeye çalış. Sağ el yerde. Sol elle sol dizi dışarıya doğru esnet. Yavaşça sol kol yukarıda. İstersen burada kal, istersen sol dirsekten bükerek sol eli sol sırtının arkasına doğru getir. Göğüs kafesini karşıya doğru aç. Tekrardan ortaya gel. Eller göğüs kafesinde. Bu sefer sol kol yerde, sağ elle dizini dışarıya doğru esnet.
Sağ kol yukarıya doğru kalkıyor. İstersen yine burada kal, istersen sağ dirsekten bükerek elini sırtına getir ve göğüs kafesini bir tık daha sağ ve ileriye doğru açmaya çalış. Yavaşça ortaya gel. Kalçaları yere indir ve bir oturuşa gel. Eller göğüs kafesinde. Günün çok çok güzel geçsin. İyi ki geldin. Kendine bu vakti ayırdığın için teşekkür et. Namaste. Görüşmek üzere.